Ya biz dün Berlin'e gittik. Oradan da Potsdam'a gideceğiz. Düşün, bir trenle gidiyoruz. Normalde bir buçuk saat sürüyor hızlı trene ya da bir saat kırk beş dakika falan sürüyor Hamburg Berlin arası. O kadar zamanı planladık işte şu saatte şu trene bineceğiz, bu saatte bu trene, bu saatte buna bineceğiz. Yani çok süper hesapladık, bağlantılarına falan da baktık. Tam Berlin merkeze yakın. E, neymiş? E, Berlin merkezde bir tane tren varmış. O trenden dolayı biz yirmi beş dakika Bekleyen bir tren var.
Bekleyen bir tren var.
yirmi beş dakika gecikmeli oraya gideceğiz. Eğer Berlin'de başka yere gitmek isteyenler olursa burada insinler. Ne hakla sen beni yirmi beş dakika bekletiyorsun? Bir çözümünü bul. O tren oraya girsin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oradan uçağa gidip yetişecek insanlar var. Ne bileyim başka bir randevusu olan insanlar var. Sonuçta Berlin Hamburg çok uzak değil ki. Belki adam ciddi bir doktor randevusu vardır ya da bir iş randevusu vardır. Var oğlu var. Yani sen o insanı niye mağdur ediyorsun orada tren bekliyor diye. Bana ne senin bekleyen trenin ya? Sen bana çözüm üret. Ay, ay gerçekten dün çok sinir oldum ya.
Safiye abla gördüğünüz gibi çok dolmuş.
Ondan sonra bir de güzel diyorlar. E buradan inin siz. Hemen diyor burada başka trenler kalkıyor. E tamam, benim sırt çantam vardı. Yanımda da eşim vardı. Haydi biz indik de. Belki bebekli çocuk arabası insanlar vardır, yaşlı insanlar var ya da ne bileyim iki tane ağır valizi olan insanlar var.
Yaşlı insanlar vardır. Hmm.
Dedim ki ya lanet olsun, bu nasıl bir şey ya? Her seferinde bir sebep uyduruyorlar ama her seferinde de söylüyorlar. Sebep şu. Art
Bir nevi. Hani biz bir halt ettik ama biz yapmadık. Aslında şu yaptı.
Heh. Heh, mesela işe gideceğim, tren gelmiyor. Sabah kalkmışım. Zaten biliyorum şu saatte tren geliyor. Ben bu trene bineceğim. İşte on dakika yürüyeceğim. Ondan sonra iş yerindeyim. Biliyorum yani her gün yirmi senedir aynı yolu gidiyorum. Ya artık bazı dönemler o kadar işe geç kalıyorum ki her seferinde tren gelmiyor ve ben her seferinde telefon açıyorum. E, tre- trenim gelmedi, geç kalıyorum.
Geç kalıyorum.
Trenim gelmedi, geç kalıyorum. Her seferinde de sebep söylüyorlar. Sebep ne? Rayların üstünde bir insan var. Polis çağıracaklar.
Ben, ben o anonsu sürekli duyuyorum ya.
Ya yalandan kim ölmüş abicim?
Acaba ağ, ağız birliği yapmışlar, haftada bir rayların üzerine insan mı çıkıyor Almanya'da?
Hatta geçen trenin içindeydik, böyle tren durdu. Yanımda da bir arkadaş vardı. Ben de öyle şakasından olsun arkadaşa dedim ki yanımdaki, o da Almandı. Dedim ki bak şimdi diyecekler ki rayların üzerinde birisi var, o yüzden bekleyeceğiz. Dememe fırsat kalmadı, öyle anons edince orada beni duyan hepimiz gülmeye başladık. Ben şakasına söyledim. Dedi nereden biliyordun? Dedim bilmiyordum zaten her gün söylüyorlar bunu.